Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bir tarif ile karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Yoğurma kabının içerisine sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Sıvı malzemeler: yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ. Bu arada bardak ölçüm her zaman olduğu gibi 200 mililitrelik. 1 adet yumurta, sarısını ayırdım. Üzerine sürmek için beyazını içine ilave ediyorum. Yarım paket yani 1 tatlı kaşığı kadar instant maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı tuz. İyice karıştıralım. Sıvı malzemeleri ilave edip biraz karıştırdıktan sonra unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Hamurun kıvamını kontrol ediyorum. Yumuşak, ele yapışır bir kıvamda olması gerekiyor. Hamuru toparlayabilmek için şöyle elimi çok hafif yağlıyorum. Hamuru daha küçük bir kabın içerisine aktardım. Şöyle bir toparladım. Bu şekilde en az 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken bu arada ben de iç harcını hazırlayacağım. İç harcı için 2 adet kapya biber, yaklaşık 80 gram kadar beyaz peynir kullanıyorum. Şöyle bir miktar maydanoz ve kaşar peyniri kullanacağım. Dilediğiniz iç harç ile yapabilirsiniz. Şöyle biraz karıştıracağım. İster peynirli ister sade, dediğim gibi dilediğiniz iç harç ile yapabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu kontrol edelim. 1 saatten fazla bir sürede hamurum mayalandı. Hamurun elime yapışmaması için çok hafif elimi yağladım. Hamurun şöyle havasını alıyorum. Bulunduğu alanı da çok az yağlayabilirsiniz yapışmaması için. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Şöyle bir toparlıyorum. Şimdi hamurumu 13 eşit parçaya böleceğim.
Kesmiş olduğumuz hamurları şöyle yuvarlayıp pürüzsüz bir top elde edip kenara alalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bezeleri 13 eşit parçaya böldüm. Üzerini temiz bir bez ile kapatıyorum kurumaması için. Bu arada böyle bir kek kalıbı kullanacağım. Hamurun yapışmaması için kek kalıbını hafif yağlayacağım. Şöyle bir fırça yardımıyla eşit bir şekilde yayalım. İlk yuvarlamış olduğum beze ile yapım aşamasına geçiyorum. Almış olduğum bezeyi şöyle elimle biraz açıyorum. Düz tarafı arka tarafa gelecek şekilde çevirdim. Daha sonra hazırlamış olduğum harçtan şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde kapattıktan sonra şöyle yuvarlayalım. Daha sonra kek kalıbımızın ortasına yerleştirelim. Diğer bezeler ilk yapmış olduğum bezeye göre biraz daha farklı olacak. Elimle hamuru biraz uzun olacak şekilde açıyorum. Böyle bir aparat ile şeklini veriyorum. Normal bir bıçakla da şeklini verebilirsiniz. Peynirli harçtan biraz yerleştirdikten sonra rulo şeklinde sararak kapatacağım. Ağzını sıkıca kapatalım, peynir taşmasın. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Poğaçayı kalıba yerleştiriyorum. Tüm bezeleri yine bu şekilde yaparak sıralamayı tamamlayacağım. Videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri yorum kısmına da yazabilirsiniz.
Poğaçalar hazır. Bu şekilde üzerini temiz bir bez ile kapatıp yarım saat 45 dakika kadar dinlendirelim. Poğaçaları yaklaşık 45 dakika gibi bir sürede dinlendirdim. Çok güzel bir şekilde kabardılar gördüğünüz gibi. Şimdi daha önceden kenara ayırmış olduğum yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. Şöyle dikkatli bir şekilde çok fazla bastırmadan yumurtanın sarısını sürelim. Poğaçaları fırına göndermeden önce son olarak çörek otuyla süslüyorum. Poğaçalarım hazır. Bu haliyle bile muhteşem görünüyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve poğaçam çok güzel bir şekilde pişti. Hemen kalıbından çıkaracağım altının terlememesi için, ıslanmaması için. Poğaçayı kalıptan çıkartıyorum dikkatli bir şekilde.
Poğaçamızı biraz soğumaya bırakalım. Daha sonra size yumuşaklığını, dokusunu göstermek istiyorum. Bakın şimdiden gerçekten muhteşem görünüyor. Ve bu muhteşem poğaçanın dokusunu sizlere hemen göstermek istiyorum. Yumuşacık. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle şahane bir tarif oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.